Hayırlı kandiller. Blami'yle çıkıyoruz sokağa. Sonra biz de ibadetimi yapacağım. Yağmur gene başlamış. Acayip derecesinde. Yavaş. Gel bakalım. Gel. Gel gel gel. Video çektim size. İzlersiniz, daha yeni yüklüyorum onu. Sonra da dedik ki bir canlı yayın açalım. Gel. Gel bakalım aşkım benim. Gel benim oğlum. Canım. Güzel çocuğum. Neyse birazcık hava böyle şey gibi. Sanki kar kokuyor biliyor musunuz? Kar geliyor kar. Belli oldu. İstanbul'a kar geliyor. Öyle güzel bir koku vardı. Size anlatamam. Oh mis gibi mis gibi. Hadi gel. Hoş geldiniz yayınımıza. Like atmıştınız mı? Evet, like atmamışsınız. Sadece kişi girmiş. Bizi izliyor. Gel bakalım oğlum, böyle gidelim bugün de. BulMy gel. Gel. BulMy hadi gel oğlum. BulMy oğlum. Gel oğlum, aferin. Söz dinlermiş bu çocuk. Bu çocuk çok iyi bir çocukmuş. Bugün uslulaşmış. Kaç gündür doğru dürüst yemek yemiyordu. Şimdi bugün kuru mamasını yedi. Mamasını yedi. Ondan sonra ona kandil simiti verdim, bayıldı. Ondan sonracıma tavuğunu yedi. Oh, şimdi de üstüne cila çekti. Bir poğaça doğramıştım, hazırlamıştım. Maşallah onu da yedi yavrum benim. O yedikçe ben mutlu oluyorum. İşte böyle arkadaşlar. Geziniyoruz. Hadi gel. Gel bakalım. Gel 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 BulMy. Gel oğlum. Oradan geçemeyiz. Bir şey yok burada BulMy. BulMy. Yürü. Ne atmışlar da oralara girip de onu yemeye çalışıyorsun. Yürü. Buraya gel. Buraya gel. Oğlum ne oldu belli olmayan şeyleri, ilaç mıdır? Nedir ya Resulallah, sen ne kadar yedin de daha sokakta mama arıyorsun ya. Allah Allah. Aa.
Nedir bu böyle? Hadi gel. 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 Daha artık yiyecek bir tarafın kalmamış oğlum. Gidip de öyle pis pis şeyleri yeme. Ne olduğu belli olmayan bir şeyleri yeme anneciğim. Sonra ben seni nasıl korurum? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Gel. BulMy, haydi. Oğlum, haydi. Hadi gel, fazla do- şey yapmayalım, işimizi yapıp evimize gidelim. Çok soğuk. Çok soğuk anneciğim. Merhabalar, hoş geldiniz. Kanalımıza dokuz kişi izliyorsunuz. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Yazışmada yazarsanız bize mutlu oluruz, seviniriz. Arkadaşlar. Gel anneciğim. Ay BulMy, of buraya niye girdik ki biz ya? Hadi gel buradan gidelim. Gel gel gel. Anlaşıldı. Haydi buraya gel. Haydi. BulMy. Haydi. Oğlum gel, çekiştirmek istemiyorum. Gel. Gel. Arkadaşlar emoji ve like'larınız, kanalımız ücretsizdir. Good morning, good night, welcome BulMy Story's YouTube, follow me, follow me, no money, no money. Yani bizde e, bizi takip etmek parayla değil arkadaşlar. Mobil ödeme yok, hiçbir şey yok, yok, yok. Like'larınızı bekliyoruz. Güzel sözlerinizi bekliyoruz. Yazılarınızı konuşmak istiyoruz. Aziz Allah, eşhedü en la ilahe illallah. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulullah. Allah'ım bütün insanlığa sakinlik, zenginlik, uzun ömürler ver ya Rabbim. Kimseyi yerlerinden, yurtlarından etme ya Rabbim. Sen büyüksün Allah'ım. Hepimizin imdadına koş ya Rabbim. Ezan okunuyor arkadaşlar. Seraycığım merhabalar. Hoş geldin. Fatih'cim merhabalar. Hoş geldiniz. Kanalımıza e, abone olmayanlar varsa olursa çok mutlu oluruz. Hayatçım hoş geldiniz. Kanalımız ücretsizdir arkadaşlar. Bulami'nin kanalındasınız. BulMy Kanada asıllı bir Labrador. Polonya'da dünyaya geldi. Bir aylıkken aldık. Şu an on yaşında, on senedir bizimle birlikte. Onunla vakit geçiriyoruz arkadaşlar. Hepimiz sizleri çok seviyoruz. İyi ki varsınız.
Gel. Gel. Böyle gidelim. Gel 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 gel. Gel bakalım. Çabuk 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 çabuk. Araba geliyor çabuk. Gel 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 gel, buz gibi araba. Eyvah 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 eyvah. Kar geliyor İstanbul'a. Ay donduk donduk donduk. Sağ ol canım benim. Hepimizin Berat Kandili mübarek olsun. Rabbim Filistin halkına, nerede sıkıntılı durumda olan kim varsa, Türk halkının maddi, manevi huzurunu, her şeyini sağlasın. Bol para, işsize iş, güçsüze güç, sağlığı olmayana sağlık, parası olmayana bol para, borcu olana inşallah borcunu hemen ödemesini, Filistinlilerin yurtlarına yeni baştan sahip olmalarını Rabbim bu gece, Berat gecesi yüzü suyu hürmetine hepimizin yardımına koşsun Allah'ım. Hepimizin yardımına koşsun ya Rabbim. Kim bilir kimler var, halimize şükrediyoruz ama ot yok, ocak yok, hiçbir şey yok. Ah kim bilir kimler var ya Rabbim. Gördünüz mü? Kadıncağız mı adamcağız mı bilemiyorum. İki katlı evi varmış Sivas'ta. Oturmuyormuş. Kedilere tahsis etmiş. En az içinde diyorlar elli tane kedi var. Üst katta kalıyorlarmış. Bir yangın çıkıyor. Bilinmeyen bir sebeple kedilerin yirmi altı tanesi boğuluyor ve ölüyor. Yani bu şimdi durup dururken yangın çıkmaz. Bunu hiçbir vicdan kabul etmez. Bu nasıl bir şeydir? Bu nasıl bir olaydır? Allah'ım gel, gel, gel. BulMy hastalarımıza şifa versin ya Rabbim. Gel Allah'ım hadi BulMy girme oralara bak çıkamazsın BulMy gel gel gel. Gel gel anneciğim gel. Gel. Sen şimdi yedin yani sen de gözün aç yani. Heh, heh. Millet ekmek bulamıyor. Sen karnını doyurup daha sokakta orada burada hareket ediyorsun. Gel buraya. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Heh. Sen de namkörsün BulMy. Heh. Kızıyorum bak. Heh. Sıcak yerdesin. Mis gibi yatağın var. Daha böyle kuduruyorsun. Kuduruyorsun BulMy. Merhabalar arkadaşlar. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Çok iyiyim. Sizleri gördükçe çok daha mutlu oluyorum arkadaşlar. Bir an önce böyle köpüşümü gezdireyim, ihtiyaçlarını karşılayayım, eve döneyim diye bakıyorum. Çok soğuk var. İstanbul'da resmen kar kokuyor hava, biliyor musunuz? Kar geliyor, kar. Kar gelse de BulMy şöyle bir karda birazcık koşsa, yuvarlansa.
Vallahi kar da bir lüks yani biliyorsunuz. Kar da bir lüks. Daha bilmiyoruz bakalım. Bu doğalgazlar ne aşamada nasıl gelecek? Bir de o da var yani. Ah bir de o da var. Ay Allah'ım ya Rabbim, düşünmek istemiyorum. Yemin ederim size. Evet yerliyim İstanbul'un. Dur dur bak araç geliyor. Haydi yürü yürü. Yerlisiyim, Boğaz çocuğuyum. Kaç kaç boy yani öyle söyleyeyim. İstanbulluyuz. Anneannelerimiz, anneannelerimizin anneleri, babaannemiz, dedelerimiz Üsküdarlı. Yani böyle biz Boğaz'da doğduk, büyüdük. Ben Sarıyer'de okudum. Dolayısıyla İstanbul'u çok seviyorum ama İstanbul işte zor bir şehir, kolay değil arkadaşlar. Aleykümselam, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Canlarsınız, on iki kişisiniz. Bizde abonelik parayla değil arkadaşlar. Bizi paylaşırsanız yayınlarımızı çok mutlu oluruz. Shortilerimizi izleyin arkadaşlar. Bak yattı yere şimdi bu çamurda köpeği bekliyor. Görüyor musunuz? Yattı yere bekliyor şimdi. Ama onlar oraya gelmeyecekler. Sen buraya geleceksin. Onlar kenardan kaçacaklar. <laughs> Hop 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 hop. Hayır, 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 hayır. Gel buraya. Buraya gel, karşıya geçir, götüreceğim seni. Kendimi kasıyorum ya, hava soğuk ya. Omuzum böyle bir ağrı giriyor, anlatamam size. Ay uyuştu omuzum. İşte böyle. Sen İstanbul'un neresindensin? <laughs> Sarıyerli misin? Ay Allah'ım, ben Sarıyerliyim evet. Gel. Gel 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 gel. Adamlar bizi kovacaklar. Burası kuaför dükkanının önünden geçiyoruz. İkide bir sen oraya şey yapıyorsun. Olmaz. Olmaz. Yeltekleniyorsun oğlum. Niye öyle söyleyeyim? Niye yalan söyleyeyim? Ben sana şöyle söyleyeyim. yüz elli sene önceden beri benim dedelerim burada. Ne yapacaksın o zaman? Benim dedem var ya, çok büyük bir paşa Osmanlı'nın. Öyle söyleyeyim sana. Üçüncü Ordu, beşinci Ordu müşiri Köroğullarından geliyoruz. Anlatabildim mi? Ama ben yine de Osmanlı <laughs> olaraktan gelsin demem. Çünkü niye biliyor musunuz? Seçme seçilme özgürlüğünü bize kim verdi?
Atatürk verdi. Mustafa Kemal Atatürk. Ben Cumhuriyet kadınıyım. Anlatabildim mi? Ama böyle yalan da oydu buydu itham etmeyin. Ben bilmez miyim soyumu sopumu? Bilirim değil mi? Heh. Dolayısıyla yüz elli iki yüz senelik diyorum sana, anla artık yani. bin dokuz yüzlü yıllarda dedelerimiz vefat etmiş. Burada paşa olarak da. Heh. Ve de ilk defa bir deniz mareşalı olarak da, anladın mı? Dolayısıyla lütfen itham etmeyin, yalan söylemeye gerek yok. Bilmiyorsunuz böyle şeyleri insanlara yaftalamayın yani, kızarım. Hayır. Gel bakalım oğlum, gel. Gel. Ben şöyle, ben buyum buyum diye sevmiyorum. Açıklamak da istemiyorum. Niye biliyor musunuz? Ya hepimiz etten kemikten yaratılmışız. Hiç kimsenin kimseden birazcık fazlalığı yok. Ama şöyle var, iyi huy var, kötü huy var. Hani bunlar, bu da insanı kendini geliştirmesiyle. Anlatabildim mi? Mesela ben hayatta kıskançlık bilmem. Herkesin elinden tutmak isterim. İşi olmayana yardım edip işi alsınlar diye uğraşırım. Yani benim mizacım bu. Ama bazı insanlar var. Bunlar farklı. Ne yapacaksın? Ha diyeceksin ki çok kazık da yedim biliyor musun? Yanıma aldığım insanlar tarafından işe. Ama olsun. Önemli olan ne biliyor musun? Benim onlara yardımcı olmam. Ben mutlu muyum? Mutluyum. Varsın o arkamdan kazık çakmaya çalışsın. Ama Allah onu engeller, çakamaz. Anlatabildim mi? Her kötülük şey olur, kalır yani bir yerde. Öyle söyleyelim. Öyle işte arkadaşlar. Öyle bir koşturduk, kaka yapmasın. Dur dur dur. Şunun kakasını alalım da arkamızdan küfür etmesinler. Dur gel oğlum. Gel oğlum. Tuvaletini alacağız. Gel tuvaletini alacağız. Blami. Ne oluyorsun?
Gelen var.
Eyvah. Tuvaletini alacağım da sizi bekliyorum.
Biz de sizden korktuğumuz için bekliyoruz.
<laughs> Gel. Gel anneciğim. Buraya gel. Gel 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 gel. Blami. Dur dur.
Dur anneciğim. Bak şimdi ayağımızın altında dolaşıyorlar bak. Dur bekle, bekle. Hem korkuyorsunuz hem daha benim ayağımızın dibinde dolanıyorsunuz. Bir an önce gidin ya. Of. Dur bekle. Bekle, vallahi parmaklarım dondu çocuklar. Oo, bu ne soğuk. Hele şükür, oh gittiler. Gel bakalım, ileride de çöp kutusu var. Çöpümüzü atalım, arkamızdan kimse küfür etmesin. Hiç sevmediğim şey. Görüyorum millet köpeklerini gezdiriyor. Affedersiniz. Koca koca pislikler dışarıda. Nasıl da bırakıp gidiyorlar bilmiyorum. Ne ayıp bir şey. Ne ayıp bir şey. Gel. En önce nedir? Çevre temizliği. Hoppa, basket de yaptık. Hadi bakalım, mutluyuz. Mutluyuz oğlum benim. Canım. Güzel çocuğum. İşte böyle arkadaşlar. Like'lar çok önemli. Artı emoji. Bunlar parasız arkadaşlar. Abonelik bizde parasız. Bizi takip ederseniz parasız. Ee, bizde mobil ödeme yok. Hiçbir şey yok. Sabah akşam bildirimlerinizi açık bırakırsanız bildirim gelir. Short yüklediğimizde bildirim gelir. Böyle işte. Böyle arkadaşlar, böyle. <laughs> Hay Allah'ım yarabbim. Hadi gel. Şimdi burada bir yer var. Buradan geçerken korkuyorum. Şimdi geliyoruz. Bu hemen oraya giriyor. İnadına biri geçiyor. Aman buraya kaka yapmasın. Ya yapma, yapsa ne olur diyorum. Cebimde şey var. Ee, torba dolu. Alırım, üzülmeyin ama yok. Çan çana çan çan, çan çana çan çan. Kıyamet kopuyor. Flami hadi gel. Gel oğlum gel. Sen koklanmayı bırak. Çişini çabuk et. Kaçalım buralardan, çok soğuk. Çok soğuk. Çok. Bak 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 bak, sakın buralara girme. Aman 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 aman. Tehlikeli yer bu bölge. Adam biri çıkar oradan başlar gene bağırmaya bak. Şşt, buraya gel. Buraya gel. Hadi gel buraya. Yürü bakayım. Haydi gel. Haydi gel. Flami gel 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 gel, kaçalım buradan. Yürü oğlum. Ah be, çok şükür. Allah'ım yarabbim. Bak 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 bak, görüyor musunuz? Gene buraya girdi. Şimdi biri çıkacak diyecek ay buraya kaka etmesin, çiş etmesin. Hadi bakayım yürü. Laf duymak istemiyorum. Oh çok şükür geçtik buradan.
Çok şükür eldivenleri çıkartmak lazım. Müthiş bir soğuk var. Hayırlı kandiller canım. Çok sağ ol. Çok teşekkür ediyorum. Mübarek gecede ya Rabbim. Gök kapıları açılacak. Dua edin gece, isteyin Rabbimden. Hepimiz için isteyin. Sadece kendiniz için istemeyin arkadaşlar. Bu gece bir yıllık ne olacağımız, kimler doğacak, kimler ölecek. Hepsi yazılır diyordu annelerimiz. Ah ah. Ah, annemi de bir özledim ki sormayın ama yattığı yerde mutlu olsun. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Dizine yatardım, dua isterdim ondan, saçımı okşardı. Dua ederdi, arkamdan bakardı, bana çok güvenirdi. Arabayla nereye gitsem yanımdaydı, götürürdüm onu. Özledim anneciğimi çok. Annemi iki bin on dört yılında kaybettim. Dört ay hastanede, yemin ederim bir motor takmadım kaldı. Yaşatmak için ama maalesef olmadı. Gel, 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 gel. Çık, çık, çık. Babamı daha erken kaybettim. Onu da iki bin bir yılında. O da öyle. Hastaneye yetiştirdim. Baba diyorum özel hastaneye yatırayım. Yok diyor, katiyetle beni diyor numuneye diyor götür Haydarpaşa. Baba diyorum bak böyle. Ondan sonra arkamda ölmüş haberim yok. Oh. Şimdi aklıma geldi de ama hepsi iyi insanlardı. Babam da öğrencileri okutuyormuş. Arkasından bütün öğrenciler geldi. Ondan sonra onlara paralı yardım ediyormuş. Babam çok kibar bir adamdı. Ee, çok iyi bir insandı. Babamla gurur duyuyorum. Hepsini çok seviyorum. Hepsini. Ama sizleri de çok seviyorum arkadaşlar. Hepiniz çok iyisiniz. İyi ki varsınız. Bir tanesiniz. İşte böyle dolanıyoruz, duruyoruz velhasıl. Gel. Benziyor ama Labrador bu, Labrador. Yasaklı köpek değil biliyorsunuz. Yol gösterici, rehber köpek, polis köpeğidir, narkotiktir arkadaşlar. Ee, bakıcıdır. Ee, yani iyi bir cinstir kendisi. Sakindir. Bu sene daha bak on senedir yanımda. Bulami'nin ben bir kere havladığını görmedim. Bu sene dile geldi. Bu sene havlıyor evde. Hiç bilmem yani. Gel buraya. Şşt, şşt. Bulami. Bulami arabalar geliyor. Bulami.
Hay Allah'ım gel buraya. Bak nereye gidiyorsun? BulMy gel buraya. Koş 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 koş. Gel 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 gel. Şşt, gel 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 gel. Haydi Allah'ım ya Rabbim ya. Nasıl dikleniyor biliyor musunuz? Canı yanacak diye çekiştirmek de istemiyorum. Ama en çok korktuğum şey bu bölgede araba çok var. Her sokaktan bir araba giriyor çıkıyor. Hani araba çarpacak diye korkuyorum. Başka bir şey değil yani. Bir şey değil, ona çarpmasın diye ben de mücadele ediyorum. Bana da çarpacak diye korkuyorum. Vallahi arkadaşlar işte böyle. Hadi gel. Orada bir şey yok. Alıştın asfalttaki etleri butları bulup da yemeye, değil mi? Hadi bakayım. Hadi bakayım. İşte böyle vallahi arkadaşlar. Mutlaka şortumuzu izleyin. Seveceğinize inanıyorum. Gel. Karanlıklar kralı. Bu böyle. Karanlıklar kralı bu. Gel. Gel. Haydi. BulMy. Haydi. Haydi oğlum. Haydi. Gel. Gel gel gel. Gel. Gel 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 gel. Haydi haydi haydi. Haydi. Yürü bakayım. Buradan yürü. Gel gel gel. BulMy. BulMy. Haydi. Evet arkadaşlar. Oh, öyle bir soğuk.